Yok. Açmıyor.
Yosef daha önce hiç yaptı mı böyle bir şey?
Bir kez hani sen şu bir video göndermiştin ya. Kaza yaptığı zaman.
Yosef'e bir şey mi oldu?
Ha yo. Ee, tartışmıştık biraz da açmıyor telefonlarımız.
Niye tartıştınız? Ozan yüzünden mi? Kendini tehlikeye attı diye mi kızdınız ona?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Bu bizim kendi aramızda. Ufak bir mesele.
Öyle diyorsanız. Kusura bakmayın ben öyle lafa girdim ama... kaza lafını falan duyunca.
Yok Ececiğim, motor var altında. Canı da biraz sıkkın. Allah korusun açmıyor da telefonlarımızı.
Bir de ben arayayım isterseniz ha?
Ara bakalım, belki sana açar.
Meşgul. Mesaj yazayım, belki görünce arar.
Olsun. Babam da olsa bilmesini istemezdim. Ya Adrian bari sen anla beni. Neler yaşadığımı en iyi sen biliyorsun. Ölmek falan umurumda değil benim. Hayatımı daha fazla hastanelerde, kontrollerde geçiremem. Doya doya anı hissederek yaşamak istiyorum ben. Sürdüğü yere kadar. Bak, bu hayat benim, tamam mı? Kimse karışamaz. Annem bile. Tamam. Neyse. Tamam, sonra görüşürüz. Dinlediğin için sağ ol.
Neredesin merak ettim seni. Ozan'ı kurtardığın için sana teşekkür bile edemedim.
Senden uzak durmam lazım Ece. Başarabilirsem tabii.
Cezalar yetersiz. Bence bu ruh hastası pisliklere öyle bir şey yapmak lazım ki.
Kimyasal hadım diye bir şey var, okumuştum ben. Hem yasaya da girmiş galiba.
Bu tür dürtüleri azaltmak için hormon enjekte ediyorlar mahkumlara. Bence direkt hadim edeceksin bunları. İnanıyorum ki anca o zaman azalır bu saldırılar.
Hayvanlar.
Hayvan demeyin onlara Raşel Hanım. Hayvanlar masum. Onları bile taciz ediyor insanlar. Diyar'la Serden birbirlerini sevdikleri için öldürüldüler. Namus cinayeti öyle mi? Niye bu sapıkların peşine kimse düşmüyor? Bana verdiğin kitabın giriş kısmında okumuştum. İnsanlar için eşrefi mahlukat diyor. Yaratılmışların en şereflisi. Bunlar şerefli, öyle mi?
Bu bahsettiğimiz mahlukatlar elbette ki eşrefi mahlukat değil. Onlar esfeli safilin. Yani aşağıların aşağısı. Sefillerin sefili. Hayvanlar onlardan daha yücedir yani.
Anladım da bu beni teselli etmiyor Mirat abi. Kardeşim belki geçen gün öldürülen çocuktan daha şanslı. Ama gördün halini. Ya ben orada olacaktım var ya. Yemin ederim katil olurdum herhalde.
Ececiğim, vakit kaybetmeden Ozan'ı bir doktora götürseniz.
Yarın götürecek annem. Bu arada internette araştırmış. Ozan'ın yanında doğal davranmamız gerekiyormuş. Ağlama, acıma, fazla ilgi, soru sorma falan olmayacak yanında.
Yosef, oğlum çok merak ettim seni. Niye açmıyorsun telefonlarımızı?
Çocuk muyum ben? Hesap mı vereceğim size?
Oğlum bak ben...
Anne, üstüme gelme. Hoşlanmıyorum biliyorsun.
Yosef.
Üsteleme. Bırak biraz yalnız kalsın.
Anne üstüme gelme dedim.
Benim. Ne oluyor Yosef? Annenle atışmışsınız galiba. Kendini Ozan için tehlikeye attı diye mi kızdınız diye sordum ama... Hayır dedi.
Ya yok. Ozan'la bir alakası yok. Ben sadece bana çocuk gibi davranmasına katlanamıyorum.
Ben de. Ama annelerin hepsi böyle işte. Şey, ben de senin gelmeni bekliyordum. Teşekkür etmek için.
Ya ne teşekkürü.
Öyle deme. Peşini bıraksaydın, yetişemeseydin... Bir insan küçücük masum bir çocuğa nasıl? Ne yapıyorsun ya? Ben burada ne konuşuyorum sen?
Ya bak dur kızma. Bak günlerdir sergiye koyacağım son fotoğraf için düşünüp duruyorum. Ama buldum. Az önce müthiştin. Eğer bu anı kaçırsaydım asla kendimi affetmezdim.
Sen gerçekten delisin.
E artık bunu ezberledim. Başka bir şey bul istersen.
Ece, dur lütfen. Bak, insanlar ya geçmişe takılıp şu anı kaçırıyor ya da ileriyi düşünüp gelecek için yaşıyor. Ama hayat şu an. Bir saniye, bir dakika, bir saat sonra hayatta olmayabiliriz. Hani derler ya, yarına çıkacağımızın garantisi yok ki.
Ne bu şimdi? Felsefe saatin mi geldi?
Demek istediğim şu. Ben anı yaşamayı tercih ediyorum. O yüzden özel anları görüntülemeyi seviyorum. Çünkü hayatın sırrı da, keyfi de o özel anlarda gizli. Sen az önce burada dururken o kadar masum ve duruydun ki vuruldum o haline.
Bildiğin kırıksın.
Ozan nasıl oldu?
Hiç iyi değil. Konuşmuyor. Konuşurken kekeliyor. Uyumak istiyor sürekli. Annemden başka kimseyi istemiyor yanında. Beni bile.
Baban geldi mi peki? Haberi var mı?
Hayır, söylemiyoruz. Annem bu durumu velayet davası için kullanabileceğini söylüyor.
Gerçekten yapar mı böyle bir şey?
İnan bilmiyorum. Ozan'ın davası olmaktan çıktı artık. Kim kimi alt edecekse başına döndü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.